O yaptıklarından sonra Ceren'e karım der mi hiç? Yüzüne bakar mı? Seni boşuyorum dese haklı. Ceren, kocasının ondan yüz çevirmesini sonuna kadar hak etti ama... Ya bebek? Benim ciğerim doğacak olan torunuma yanıyor. Hadi yavaş yavaş geliyordur. Aşağı inelim karşılamaya.
Senin, ben biraz daha buradayım. Yani baksana, şunları toparlayıp geleyim.
İyi.
Geldi, geldiler.
Aslanım.
Aa ne hoş. Gelinim karşımda mutluluk gözyaşları döküyor. Nedim senden rol çaldı ha? İpimizi senin ellerinden alıp kendi ellerine geçirdi.
Büyük yıkım. Şimdi Nedim'in çocukluğundan beri onu her gördüğünde ne hissettiğini anlayabiliyor.
Stüdyoda heyecanlı anlar yaşanıyor. Bir Nedim Karaçay başyapıtı görüyoruz sayın seyirciler.
Damla. <laughs> O böyle. Alışacaksın.
Hoş geldin Nedim. Dün gece konuşma fırsatımız olmadı.
Konuşacak çok şey var.
Hoş geldin Nedim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Herkes aynı şeyi söylüyor. Belki sen başka bir şey söylersin.
İyi ki geldin.
<coughs> Hadi bakalım. Eşyaların da taşındığına göre hep beraber içeri geçelim.
Ha, bir şey daha var.
Bu ne? Bu nereden geldi şimdi? Verseydiniz de ihtiyacı olan birine. Kim getirdi bunu?
Ben getirdim amca.
Oğlum, senin bundan sonra böyle bir şeye ihtiyacın yok ki.
İçeri götürür müsünüz lütfen? Her zamanki yerinde odamda duracak. Ben de izninizle odama geçiyorum. Biraz dinlenmeye ihtiyacım var.
Olur.
Hayır amca. Hayır.
Tamam. Sen hanımefendiyi karşıla. Peki.
Hanımefendi kim baba? Misafirimiz mi?
Evet. Çok önemli bir misafirimiz var. Hadi bakalım içeri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.